Sürpriz kutularını da buraya alıyoruz.
Hepsi çıktı ya.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki paket sürpriz kutu aldım. Arkadaşlarımı çağıracağım. Onlarla birlikte açacağız. İzleyelim mi hep birlikte? Abone olmayı unutmayın sakın. Şimdiden teşekkür ederiz. Kertenkele çocuk merhaba. Merhaba kedi çocuk, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Bak ne getirdim. Cosby Box, sakızlı oyuncaklı kutu, hem de iki paket. Aa ne güzel. Açar birlikte eğleniriz. Baykuş kızı da çağırırız, tamam mı? Tamam tamam, olur tabii ki de. Hem de çok güzel olur. Merhaba. Nasılsınız? Aa sen de kimsin böyle? Ben yeni üretilen bir robotum. Şimdi size kötülük yapacağım. Ne kötülüğü ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? İşte onların etrafında dönerek onları hipnozladım. Şu andan itibaren ne görüyorlar, ne duyuyorlar, ne hareket edebiliyorlar. İşte deneyim gayet başarılı oldu. Aferin sana robot. İyi iş başardın. İlk çalışmanda hedefimize ulaştık. Harika oldu. Ay kız gelsene gelsene. Ne oldu, geldim buradayım. Bak olanları görüyor musun? Ne oldu? Anlamadım ben bir şey. İşte bu benim yeni robotum. Yeni robotumla kertenkele çocuğu ve kedi çocuğu hipnoz yaptım. Şu ana itibaren göremiyorlar, duyamıyorlar ve yürüyemiyorlar. Aa, ne değişik şeyler yapıyorsun sen öyle. Ee, bütün gün laboratuvardan çıkmıyoruz tabii. E, şimdiki hedefin ne? Şimdi onları sürpriz kutularıyla birlikte alıp laboratuvarıma götüreceğim. Bazen kötülükte beni bile aşıyorsun Romeo. Sorma sorma. Üstüme yoktur yani, hele deneyler konusunda. Peki o zaman ben de sana yardım edeyim. Tamam, yardımına hayır diyemeyeceğim. Şimdi onları laboratuvarıma götürüyorum. Hadi bakalım robot, bana yardım et. Ediyorum, tamam, ediyorum, tamam. Evet, laboratuvara geldik. Ee, şimdiki planın ne? Şimdi onları bu dev kapsülün içerisine hapsedeceğim. Baykuş kız onları bütün gün arasın dursun. Hmm, anladım. Hadi bakalım, iş vakti. Sen buraya gir.
Seni buraya alalım. Sürpriz kutularını da buraya alıyoruz. Güzel oldu gerçekten de. Bence de. Birazdan baykuş gelir zaten. Onları arar arar bulamaz ve bizim kapımızı çalar. Allah Allah. Kertenkele çocuk ve kedi çocuğu bugün hiç görmedim. Neredeler acaba? Hiç haber de alamadım. Anneleriyle görüştüm, onlar da bilmiyorlar. Onlar dışarıda olduklarını düşünüyorlar. Hatta gelirken bakkala uğradım. Bakkaldan iki tane de sürpriz kutu almışlar. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Ben biraz dolaşayım. Hatta Aykız ve Romeo'nun evine gideyim. Romeo, söyle bakalım nerede benim arkadaşlarım? Ne arkadaşından bahsediyorsun? Benim arkadaşlarım nerede? Hatta bugün alışveriş bile yapmışlar bakkaldan. Ama ondan sonra hiç kimse görmemiş. Ben gördüm ama. Ee, nerede saklıyorsun benim arkadaşlarımı? Neyin peşindesin gene? E, arada bul bakalım. Onları ben hipnoz ettim. Bu kapsüllere sakladım. Ne? Ne diyorsun sen? Ne diyor bu Romeo? Şey, kemküm yani. Ne kemkümü ya? Ne diyorsunuz siz? Evet, doğruyu söylüyorum. Onları ben bu kapsüllere hapsettim. Kapsüllerdeler şu an ama ne konuşabiliyorlar, ne kıpırdayabiliyorlar, ne de hareket edebiliyorlar. İşimiz var sizinle yani. Sen ne biçim robotsun? Bana hizmet edeceksin. Niye gerçekleri söylüyorsun? Allah Allah. Galiba bir yerinde bir bozukluk oldu. Onları şimdi ben kurtaracağım. Onları şimdi ben kurtaracağım. Ne demek onları ben kurtaracağım? Senin herhalde devrelerin yandı. Kusura bakma Romeo. Kusura bakma Romeo. Ay teşekkür ederim robot. Ben de sana yardım edeyim dur. Baykuş kanadı aşkına. Çabuk açılın. Ay kardeşim benim. Şuraya bak, ne konuşabiliyor ne bakabiliyor. Romeo çabuk çöz bu büyünü. Çabuk. Merak etmeyin. Beni görünce büyü çözülecek zaten. Şimdi sıra bu yumurtada. Açıl susam açıl. Ay kardeşim benim, bak beni görmüyorlar, görüyor musun? Açıl susam açıl. Hmm, bu boşmuş, iyi bari. Açıl susam açıl. Ee, şimdi ne olacak? Bunların büyüleri nasıl açılacak? Şimdi beni görünce bunların büyüleri açılacak. Merak etmeyin. Çözülün gençler, çözülün.
Ay, ne oldu bize? Kedi çocuk ne oldu bize? Neredeyiz biz? Baykuş kız ne arıyorsun burada? Neresi burası? Sorma sorma başımıza gelenleri. Bu Romeo var ya, yeni robotuyla sizi kaçırmış. Burası onun laboratuvarı. Hatta sürpriz kutularınız da burada. Sabahleyin almışsınız, hatırlıyor musunuz? Neresi burası? Aa, kutuları ben almıştım. Aa, sürpriz kutuları ben almıştım. Baykuş kız sen ne arıyorsun burada? Biz kertenkeleyle birlikte sohbet ediyorduk. Romeo sizi kaçırmış. Bu da Romeo'nun ro- robotu. Ama robotu bozulduğu için sizi kurtardı. Kötüler her zaman kötüdür ama işleri rast gitmez işte böyle. Hadi gelin gelin bir an önce uzaklaşalım şuradan. Sürpriz kutularımızı açalım. Şimdi senin kendi robotun seni cezalandıracak. Gel buraya robot. Geliyorum, geliyorum. Hadi bakalım şimdi onları hipnoz et. Şimdi sizi hipnoz ediyorum. Beni görünce bir daha yürüyemeyeceksiniz, konuşamayacaksınız ve göremeyeceksiniz. Üzgünüm, üzgünüm. Hadi bakalım Romeo, adın neydi senin? Hatırlamıyor musun yoksa? Gördünüz mü çocuklar, sizi de aynı böyle hipnoz etti işte. Şimdi kapsüllerin içine siz girin bakalım. Evet, işte böyle. İşte ikisini de kapsüle soktuk. Üzgünüm robot, senin de kapsüle girmen gerekiyor.
Böyle böyle kafasını yemiş. İskelim diye.
İşte hepsini kapsüllerine geri koyduk. Şimdi rahat rahat sürpriz kutularımızı açabiliriz.
İlk önce ördekten açalım.
Onun üzerinde ne resmi var?
Ee, ördek var.
Ördek resmi var. Evet. Peki diğer kutunun üstünde ne resmi var?
Elma.
Elma resmi var. Zaten burada apple, elma yazıyor. Burada da duck, ördek yazıyor. Evet. Sürpriz kutularımızı açmaya başlayabiliriz.
Hepsi çıktı ya.
Evet, sürpriz kutumuzun içerisinden mavi elbiseli bir tane dövme çıktı. Bir tane çilek aromalı sakız çıktı. Jel dolgulu diyor hatta. Şurasında jel dolgusu varmış. Ben onu aynı çay bardağına benzettim. Bakalım oyuncağımız nasılmış? Evet, oyuncağımız şu şekilde top kafalı bir bluz. Hemen yapmaya başlıyoruz. Stickerlarını yapıştırıyoruz. Ve ilk oyuncağımız hazır. Evet, bu kutumuzdan da arkasında mavi kalbi olan bir tane köpek dövmemiz çıktı. Yine bir tane çilek aromalı sakızımız çıktı. Bakalım oyuncağımızdan ne çıktı? Oyuncağımızda da buz pateni yapan bir tane çocuğun figürü var. Hemen yapmaya başlıyoruz. İşte bu şekilde. Oyuncağımızın tekerleği hareket ettikçe çocuk buz pateni yapıyor. Bu şekilde. Evet, iki tane oyuncağımız oldu. Arkadaşlar, videolarımızı seyrettiğiniz için size teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.